Esselamü aleyküm kıymetli gönül dostları, kalbi huzur arayışında olan ve içindeki sesi dinlemeyi bilen değerli dinleyiciler. Bugün sizlere anlatacağımız kıssa, bütün bir ömrünü sürekli bir arayış ve huzursuzluk içinde geçiren bir kaşifin öyküsüdür. Bu, insanın mutluluğu ve hakikati hep dışarıda, uzaklarda arayarak ne büyük bir yanılgıya düştüğünü ve en değerli şeylerin aslında hemen burnumuzun dibinde gizli olduğunu gösteren derin hikmetli bir derstir. Kıssa, bize öz değerimizin ve huzurumuzun kaynağının mekan değil, gönül halimiz olduğunu en çarpıcı şekilde anlatır. Bir yanda dünyanın sonsuz genişliği ve dışsal arayış, öte yanda ise kalbin küçücük bir köşesinde gizli olan sonsuz huzur. Unutmayın sevgili dostlar, huzuru arayanın elinde dünyanın pusulası değil, kalbinin tevazu olmalıdır. Gönül gözüyle bakmayana, en yakın bile en uzak görünür. Bu hikmetli kıssanın her bir kelimesi, bizi dışsal arayışın yoruculuğundan uzak durmaya, sahip olduğumuz ana şükretmeye, içimizdeki değeri keşfetmeye ve gerçek yolculuğun kalbe doğru olduğunu idrak etmeye sevk etsin, İnşallah. Eğer bu dersin, içsel huzurun ve özdeğerin kıymetini anlayan daha çok gönüle ulaşıp hayra vesile olmasını diliyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira en uzun yolculuk, kendi içimize yapılan yolculuktur. O yüzden arkanıza yaslanın ve Kaşif Rıza'nın sonsuzluk pusulasının kıssasına, kalbinizi açarak kulak verin. Vaktiyle, Rıza adında bir kaşif yaşarmış. Rıza, gözü pekti, cesurdu ama kalbi sürekli bir şey arıyordu. Ona göre, dünyada onu bekleyen büyük bir sır, sonsuz bir huzur vardı. Ancak bu sır, ancak uzak diyarlarda saklı olmalıydı. Rıza, ömrünün büyük bir kısmını, elindeki parlak pirinç pusulasıyla dünyanın dört bir yanını dolaşarak geçirdi. Amazon'un derinliklerine indi, Himalaya'nın zirvelerine tırmandı, Sahra'nın çöllerini geçti. Gittiği her yerde ihtişamlı tapınaklar, eski eserler ve bilge insanlar gördü. Ama aradığı o sonsuz huzuru asla bulamadı. Her yolculuğun sonunda Rıza, hayal kırıklığıyla evine geri dönerdi. Karısı ona her seferinde aynı soruyu sorardı. Rıza, bütün dünyayı dolaştın. Ne arayıp da bulamadın? Seni bu kadar huzursuz eden ne?
Rıza, omzunu sallar ve cevap verirdi. Bilmiyorum hanım. Aradığım şey, çok büyük bir hazine olmalı ki, bütün dünya onu saklıyor. Ben onu bulana kadar durmayacağım. O huzur, bu küçük evde olamaz. O çok daha uzaklarda bir yerde. Yıllar boyunca Rıza'nın seyahatleri, onun ruhunu daha da yorup yıprattı. Vücudu hastalandı, parası tükendi. Hayatının sonuna yaklaştığını hissettiği bir anda, artık gitmeye gücü kalmamıştı. Yine hayal kırıklığıyla, bütün dünyadan vazgeçmiş bir halde evine geri döndü. O gün, hava güneşliydi. Rıza, gözleri kapalı bir halde, bahçesindeki eski bir ağacın altına oturdu. Başı, derin bir yorgunlukla omzuna düşmüştü. Yanında, onu yıllarca boşuna yönlendiren, pirinç kaplı o sonsuzluğun pusulası duruyordu. Kendi kendine mırıldandı. Ya Rabbim! Bütün dünyayı dolaştım. Huzuru, Altaylarda, Nil'in kaynağında, uzak ada tapınaklarında aradım. Ama kalbim hiç dinlenmedi. Aradığım şey yoktu ya da ben gözlerimle onu göremedim. Ne yazık ki bütün ömrüm boşa gitti. Tam bu ümitsizlikle doluyken, elini ağacın dibindeki toprağa attı. Parmakları, sert, pürüzlü bir şeye dokundu. Gözlerini açtı ve yere baktı. Elinde, bahçenin kendi toprağından çıkan, küçük, sıradan ve kırık bir taş vardı. Taş, o kadar sadeydi ki, onunla birlikte bütün dünyayı dolaştığı parlak pusuladan tamamen farklıydı. Rıza, taşın yüzeyine dikkatlice baktı. Taşın üzerinde, yıllar boyunca yağmurun ve güneşin aşındırmasıyla oluşmuş doğal bir desen vardı. Bu desen, bir pusulanın iğnesi gibi, tam ortasından geçen derin bir çizgiyle ikiye ayrılıyordu. Ancak bu taşın pusulası hiçbir yönü göstermiyordu. Sadece merkezi işaret ediyordu. O anda, Rıza'nın zihninde büyük bir aydınlanma gerçekleşti. Bütün bu yıllar boyunca, dünyanın en uzak köşelerinde aradığı huzur ve sonsuzluk, onun hemen yanı başındaydı. O küçük, kırık taş, ona en büyük dersi veriyordu. Ey Rıza! Bütün yolculukların boşunaydı. Aradığın huzur, mekanlarda değil, senin özündeydi. Sen, yıllarca dışarıdaki yönlere baktın ama pusulanın gerçek işareti, hep merkeze, yani senin kalbine yönelmişti. En büyük hazine, senin en küçümsediğin yerde, evin bahçesinde saklıydı.
Ey kıymetli gönül dostları! Huzurumuzun pusulası, bütün dünyadaki yönleri gösterse de, gerçek hedefi, hep kendi içimize dönüşü işaret eder. Kaşif Rıza'nın kırık taşı, nefsimizin tevazuunu ve sahip olduğumuz öz değerimizi temsil ediyordu. En büyük yolculuk, dışarıya değil, içeriye yapılan yolculuktur. Eğer biz de içsel huzurun ve öz değerin kıymetini anlamak istiyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira huzur, bir varış noktası değil, bir gönül halidir. Rıza, elindeki o kırık taşı avuçladı ve yıllardır aranan huzurun sıcaklığını ilk kez hissetti. O küçük taş, bütün dünyanın bilgeliğini içinde barındırıyordu. Bütün dünya bir yere kadar götürür ama asıl ikamet yeri daima kalptir. Kaşif Rıza, o günden sonra hayatını tamamen değiştirdi. Seyahat etmeyi bıraktı. Ama bu bir vazgeçiş değil, bir yükselişti. Artık dışarıdaki yolculukları bitmiş, içindeki sonsuzluğa doğru yolculuğu başlamıştı. Rıza, elindeki o parlak pirinç pusulayı kırdı ve o kırık taşın yanına gömdü. Çünkü anladı ki, pusula sadece uzaklıkları ölçerdi. Oysa kırık taş, merkezin kıymetini öğretmişti. Artık yönünü, dışarıdaki bir mıknatıs değil, içindeki huzur pusulası gösteriyordu. Evine ve bahçesine baktı. Eskiden gözüne küçük, önemsiz ve sıkıcı gelen her şey, şimdi büyük bir lütuf olarak parlıyordu. Karısının gülümsemesi, evin sıcaklığı, bahçedeki her bir yaprak, bütün dünyanın gösteremediği bir huzuru barındırıyordu. Rıza, ömrünün kalanını, o kırık taşın yanında oturarak, içindeki dünyayı keşfederek geçirdi. O taş, artık onun yegane manevi öğretmeniydi. Ey Rıza! Bütün bu gördüğün güzellikler, sen onlara gönlünü açtığın için değerlendi. Huzur, bir yerde gizlenmiş bir hazine değildi. Huzur, senin bakış açındaydı. Kırık bir taşta bile sonsuzluğu görebiliyorsan, bütün dünyayı fethetmişsin demektir. Rıza, artık dünyanın en huzurlu adamıydı. Çünkü anladı ki, en büyük değerin, ne gittiği yerlerdeki altınlarda, ne de gösterişli pusulada olmadığını, en büyük değerin, hiçbir zaman kaybetmediği kendi varlığında ve kendi özündeki ilahi parçada saklı olduğunu idrak etti. O küçük kırık taş, ona dünyanın en uzun ve en anlamlı yolculuğunun, evinin bahçesinden kendi kalbine doğru yapıldığını öğretti. Sevgili gönül dostları, bu kıssa bize huzurun, öz değerin ve içsel yolculuğun önemi hakkında çok temel bir dersi öğretir.
Huzur içimizde, mutluluk ve huzur, dışarıdaki mekanlarda, unvanlarda veya maddiyatta değil, bizim kendi içimizdeki kanaat ve kabulleniş halimizde gizlidir. Sonsuzluğun pusulası daima kalbe doğru yönelir. Özdeğer ve basitlik. Kırık taş, maddi bir değer taşımaz ama manevi bir sırrı barındırır. En büyük dersler, en basit ve en tevazu içeren şeylerde saklıdır. Öz değerimiz, bir yere gitmemize gerek olmadan, zaten bizimle birlikte olan tek şeydir. Dışsal arayışın tüketimi, dışarıya yönelik bitmek bilmeyen arayış, insanı tüketir ve huzursuz eder. Çünkü dünya bir gölgedir. Ne kadar kovalarsan o kadar kaçarsın. Durup içine bakarsan, gölge kaybolur ve hakikat görünür. Unutmayalım ki, en güzel manzara, kalbimizin penceresinden gördüğümüz manzaradır. Orada huzur varsa, bütün dünya huzurludur. Bu manevi kıssayı dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Kalbinizden içsel huzur, kanaat ve özdeğer bilinci hiç eksik olmasın. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.